Arkadaşlar, Güvercin TV'ye hoş geldiniz. Şimdi Limontepe'den Koray arkadaşımızın yanına geldik. Bir güvercinlerine bakmaya, oynak atacak birazdan havaya bize. Onları izlemeye geldik. Gayet güzel oynakları var. Havada da var. Yerde zaten kanatsız olarak da var kuşlar. Ona göre birazdan videolar çekeceğiz. Devamını getireceğiz. Güzel kuşları var yani arkadaşımızın. Şimdi havada beyaz ve mavilerden olma olarak 4, 6, 7 tane kuş uçuyor. Çok fazla kaldırmayalım dedik ama işte kuşlar içeriye girmeyince biraz böyle oldu. Havada biraz kapalı. Kapalı olduğu için de kuşlar çok fazla uçmak istemiyor. Karabozalı havada oynak. Güzel bir kuş. Kendi yavrumuz. Pal da aynı şekilde ayağında bizim Kuşçu Kemal abimizin markası var. Gayet güzel kuşlar. Kaldır Koray. Ver o yavru, o senin kendi yavrun zaten. Vur o maviyi, sazlıyı. Martılar engel. Martılar çok engel oluyor bize. Kuş uçururken.
Daha dur, bunlar yükselsin, bunları çek abi.
Şu beyaz benim kendi salmamdan çıkan beyaz mı?
Evet.
Mavi.
Mavi de Kemal abi senin verdiğin yavru abi.
Bal yavru mu?
Evet.
Kuşçu Kemal abimizin kuşu. Beyaza biraz odaklanalım bakalım. Daha yavru cik cik diye ötüyor arkadaşlar. Kendi elimize aldığımız zaman.
Bal yavruyu kaldır kaldır.
Kaldır o para yavruyu da. Havanın azizliğinden dolayı kuşlar şu anda uçamıyor. Hava kapalı, hatta çok hafif yağmur çiseliyor gibi şu anda. Ama bakalım bir şey yapacaklar mı? Beyaz daha cik cik diye ötüyor. Ele aldığımız zaman kuş. Uçanlar bunlar şu anda. Pal Kuşçu Kemal'in. Beyaz da benim Güvercin TV olarak ismim Emre. Kuş da benim kendi yavrum. Kuşlar maşallah. Daha cik cik diye ötüyor yani bunlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Teşekkür ederiz.